Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Hande Erçel'den yepyeni görüntüler, yepyeni fotoğraflar getirdim. Hande Erçel bugün Nocturne çekimindeydi ve muhteşem bir fotoğrafını paylaştı. İşte sizler için bu tatlı görüntülerden birkaç tanesini video şeklinde yayınlıyoruz. Tabii ki Hande Erçel paylaşımı yapar yapmaz binlerce like, binlerce yorum geldi. Tabii yorumlar içerisinde hep soru vardı. Herkes Hande Erçel'e soru soruyordu. Fakat hiç kimseye cevap yazmadı. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.